Ben Hakkı Yomra. Limanda balıkçılık yapıyorum. Ben limana koyulan kameranın kimler tarafından koyulduğunu, ne amaçla koyulduğunu çözmek amaçlı bu röportajı veriyorum. Kimlerin olduğunu da biliyoruz. Bu Levent kendi başına kimdir ki kendi başına gelip de oraya bu kamerayı koyacak? Böyle bir güç yok. Ve bunların haberi olmadan da oraya bir şey koyulamaz. Özkan komutan bunu eğer patlatmamış olsaydı, biz sonradan bunu duysaydık, biz de derdik ki o zaman Özkan komutan da bu işin içinde. Burada insan kaçakçılığı mı var? Bir şey mazot kaçakçılığı mı var? Ne yaptığınız belli değil. Burada balıkçıyla alakalı bu kamerayı koymuş olsaydınız benim haberim olurdu. Ben çünkü balıkçılık yapıyorum. Devletin bu işte acilen göreve çağırıyorum. Hani bu hemen hem yapılacak, ondan sonra insanlara farklı şekilde anlatılacak bir mevzu değil. Bu benim gözümde bir suçtur. Kim yaparsa yapsın suçtur. Devletimizin bu işten alakalı ne yapılması gerekiyorsa yapmasını istiyorum. Şimdi duyduğuma göre ben 15-20 gündür bu mevzuda sessiz kaldım. Duyduğuma göre bu işleri ayarlamışlar, kendilerine bir kobay bulmuşlar, aynı kendileri gibi Levent diye Levent'e çakacaklarmış işi. Ya millet de bu kadar aptal değil ya, biz de aptal değiliz o kadar yani. Her şeyi görüyoruz. Şimdi Özkan komutanın arkasından bir şeyler araştırmaya çalışıyorlarmış Özkan komutanı göndermek için. Özkan komutan ne yaptı? Özkan komutan eğer bu işleri çıkartmasaydı bizim gözümüzde muamma olurdu. Ve ben bu işin arkasındayım limandaki üye olarak. Limandaki bir bilirkişi olarak bu işin arkasındayım. Bu işin arkasında kim varsa da bu işin cezasını çekmesini istiyorum. Bunlar bile bile bu işi yapmışlardır. Bile bile limanı peşkeş çekmişlerdir. Gazino masalarına bile bile suç işlemişlerdir. Bile bile yargıyı hiçe saymışlardır. Bile bile komutanı hiçe saymışlardır. Komutan benim gözümde adamdır ve ben bu sene Akçakoca'da komutandan ceza yemiş insan olarak, balıkçı olarak komutanımın arkasındayım. Niye? Doğru bir tanenin yanındayım ben. Doğru bir tanenin yanındayım. Kimse kimseyi peşkeş çekemez. Hele bizi kimse peşkeş çekemez. Böyle ayarladım deyip de, ayarladım deyip de çarşıda böyle kopuz atmak olmaz bu işte. Suçu işlediysen, biz yıllarca suç işledik, gittik cezasını yattık. Herkes yattı, yatacak, herkes çekecek cezasını.
Kim varsa da bu işin arkasında, kim varsa da bu Levent'in arkasında da kim var? Bu Levent kim? Kimdir bu bacaksız gelip oraya kimsenin haberi yokken bir şey kurabiliyor? Ya gidin bunu çocuklara anlatın ya, 5 yaşındaki çocuklara anlatın. Biz de çocuk değiliz herhalde yani. Sonra sizin haberiniz yoktu da telefonunuzdaki kayıt ne? Kimi seyrediyordunuz siz? Kaçakçılık mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bu balıkçıyla alakalı bir şey değil bu. Balıkçılarla alakalı olmuş olsa benim haberim olurdu. Balıkçılık yapan benim. Benim telefonumda yok bu kayıt. Ama gidip müptezellerin elinde, pavyoncuların elinde. He? Biz burada neciyiz?
İsteğiniz ne abi?
Devleti acil göreve çağırıyorum. Bu yüzden devlet de bizim gözümüze muamma geliyor. Bu işleri bir an evvel çözülmesini istiyorum.